Evet, selamlar. Ben Sassan. Artık kanala bir giriş yapmam lazım bir şekilde. Bir giriş şeyi yapabilmem lazım ama hala karar vermedim ne derim diye. Neyse abi, selamlar. Bu kanalı artık biliyorsunuz yavaştan. Bugün sizlere arkada güzel bir şekilde grind yaparken Skyblock anlatacağım. <laughs> Skyblock değil. Bedrock'ın neden başarısız olduğunu birazcık anlatmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz Bedrock oynayan var mıdır acaba? Hani Bedrock'ta güzel sunucular var. Tamam, ben de oynadım zamanında Bedrock'ı ki ben zamanında Bedrock main'dim. Sürekli Bedrock oynardım. Hatta hatırlayan olur mu bilmiyorum da Bedrock'ın böyle aşırı popüler olduğu zamanlarda Türklerde AG Craft'ı bilirsiniz. AG Craft diye bir sunucu vardı. Büyük bir Türk sunucusuydu. Sonra Huysuz Haydut muydu? Neydi? H ile başlayan bir YouTuber vardı abi. Ben onunla beraber şey çekiyordum. Neydi adı? Ha, Egg Wars çekiyorduk abi. O sıralardan beri ben Bedrock oynarım ki ben şu anda Bedrock'ın en eski sürümü benim telefonumda orijinal olarak da yüklü zaten. O zamandan beri oynuyorum. Bedrock'la olan ilişkimin aşırı derine dayandığını da anlattığıma göre bence konuya ne kadar hakim olduğumu açıklayabilmişimdir. Ha, Bedrock neden başarısız oldu? Neden Java kadar çok oynanmıyor ya da Java kadar çok görmüyoruz? Yo, aslında gayet de başarılı bir şekilde oynanıyor Bedrock. Ama şöyle bir sıkıntı var. Java'dan az konuşuluyor ki Bedrock'ı oynayan sayısı neredeyse Java'yı oynayanın 3 katı. Yani atıyorum sadece Avrupa bölgesinde %30 bilgisayar Java üzerinden, %60 Bedrock üzerinden oynuyor. Yani arada neredeyse 2 katı bir şey var. Diğer bölgeleri Asya'yı, Avrupa'yı, Asya'yı, Amerika bölgesine vesaire de buna katarsanız çok daha büyük bir fark oluşuyor arada. Neyse abi, bunu da anlattığımıza göre şu konuya geçebiliriz abi. Bedrock başarılı, Bedrock başarısız dedin. Tamam, Bedrock başarılı. Java'dan daha çok oynanıyor. O zaman niye biz Bedrock'ı her yerde görmüyoruz? Görüyoruz. Yani şu zamanda baksanıza RTX desteği ilk Bedrock'a ve sadece Bedrock'a geldi. Yeni güncellemeler Java'da snapshot'lardan önce Bedrock'a geliyor. Sonradan Java'ya snapshot'lara geliyor. Yani Microsoft da bir yandan yavaşça Bedrock'a kaydırmaya çalışıyor oyunu. Bu arada Bedrock diyoruz da oyun aslında bir oyun motoruyla yapılmadı. Bedrock diyor, Bedrock olarak kaldı. Asıl ismi Minecraft Pocket Edition'dı. Pocket Edition olarak çıktığında 0.17.0'a kadar Minecraft Pocket Edition olarak kaldı mobil cihazlarda. Ama Microsoft satın aldı. Mojang'i satın aldı Microsoft. Ve bundan sonra Bedrock'ı, yani Pocket Edition'ı Windows 10'a çıkartıp Windows 10'daki versiyon ismini Windows 10 Edition yaptı. Windows 10 Edition'ın olayı da şu. Cross platform. Mobille bilgisayar beraber oynayabiliyor. Buradan Microsoft biraz voleyi tutturdu. Nasıl diyeyim yani, bayağı Bedrock'ın player base'i, oyuncu sayısı artmaya başlıyor ha dedi. Ondan sonra abi ne oldu biliyor musunuz? Minecraft isim değiştirdi. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz. İsim değiştirdi falan filan. İsim değiştirmedi, hala Minecraft'ta derseniz hayır abi. Mesela benim şu an oynadığım, şu an üstünde olduğum versiyonun asıl ismi, resmi ismi Minecraft Java Edition. Diğerine sadece Minecraft. Minecraft Bedrock Edition, Minecraft Windows Edition, Minecraft Pocket Edition'ı kaldırdılar. Onu daha kullanmıyorlar ama geçmişte kullanılan bir isim olduğu için Pocket Edition da diyebiliriz buna. Neyse abi bakın. Bunlar oldu ya, tamam Bedrock böyle aşırı başarılı oldu falan filan. Biz bunu hala niye kullanmıyoruz? Madem Bedrock o kadar başarılı, biz bunu neden hala Java'da oynuyoruz? Neden bütün iyi oyuncular Dream, Sapnap, ondan sonra John Arbuckle ya da diğer bütün iyi PvP'ciler neden hala Java oynuyor? Bedrock'a geçmiyor. Bunun bir sebebi de şu. Bedrock inanılmaz bir şekilde tasarım tercihlerinin kurbanı. Yani şöyle diyeyim. Mesela sizin bir Nvidia GPU'nuz varsa, yani Nvidia bir ekran kartınız varsa geçmiş olsun. Hiçbir şekilde render'ı ekran kartına atamıyorsunuz. Sadece onboard işlemcide kalıyor. Ki işlemciniz o kadar da iyi değilse bu render süreleri çok yavaşlayabiliyor. Ki Bedrock'ın en şey olduğu kısım o yani. Ben render'ı çok hızlı yapacağım. Ben 64 chunk'ı tek seferde yükleyebileceğim. Ki yükleyebiliyor da. Çok güzel bir şekilde yükleyebiliyor bunları. Ama birazcık sıkıntılı bir şey var burada. Sebebi de hemen söyleyeceğim. Abi sen tamam. Şimdi bu konuya girmeden önce benim anlatmam gereken bir şey var. Java Edition, yani şu anda benim oynadığım arkadaki Skyblock görüntüsünü gördüğünüz versiyon adı üstünde Java ile yazıldı. Ve Java bir programlama dili yani. Sizin Java'yı çalıştırmak için JRE, yani Java Runtime Environment'a ihtiyacınız var. Ki bunu konsollarda sağlayamazsınız. Konsollar kapalı platform olduğu için, yani korsan oyunculuğu, oyunlarda hile yapmayı önlemek için vesaire platformlarını kapalı tutarlar. Mesela örneğin siz Java yükleyemezsiniz Xbox'a. Ha, vardır elbet yolları. Bir şekilde jailbreak yapıp bir şekilde kernel moda inip yapabilirsiniz bunu ama normal günlük kullanıcı için Java'yı indirmek imkansızdır konsollara.
Ama ve ama şöyle bir şey var. Bir dakika. <coughs> Çok kötü hapşurdum. Neyse abi. Bakın bunun şöyle bir yönü var. Bedrock'a cross platform gelmişti. Mobille bilgisayar aynı anda oynayabiliyor. Yani biz bunu konsollara uyarlarsak Better Together Update diye millete yediririz bunu. <laughs> Ne oldu sonrasında? Minecraft 1 nokta bilmem kaç versiyonuyla Microsoft bir trailer yayınladı. Better Together. Yani Togetherness Update diye bir trailer yayınladı. Bu trailer'ın amacı şu. Şu anda diyeceğim bütün platformlarla beraber Minecraft'ı beraber oynayabiliyorsunuz Java hariç. Hemen saymaya başlıyorum. Linux, Fire OS, Fire TV, Apple TV, tvOS, iOS, Android, Nintendo Switch, PlayStation, Xbox, hatta biraz daha zorlarsanız Game Boy'da bile. Bunların hepsini aynı anda aynı serverda oynayabiliyorsunuz. Bu Better Together yani Togetherness Update'in olayı da bu. İnsanları birbirine bağlayacağız koyayım. <laughs> Bence Kojima buradan çaldı ya fikri. Death Stranding'in insanları birbirine bağlayacağız olayı buradan geliyor. Harbiden de bağladılar yani. Ondan fazla platform var ki benim saymadığım daha bir ton platform var. Mobilde mesela KaiOS'te, Anom'da gibi birçok yerde de var benim saymadığım. Benim dediklerim en popülerlerim. Ki Fire OS'la Fire TV'yi kim kullanıyor amına koyayım? <laughs> O da ayrı bir gariplik. Neyse abi. Tamam, bu kadar desteği var. Bu kadar optimize. İşte bu kadar güzel çalışıyor. Bu kadar da çok oynanıyor. Java'dan 3 kat daha popüler diyorsun. Ama hala niye oynamıyoruz biz bunu? Bir tane daha sebep var. Aslında bu hem iyi hem kötü olarak devam ediyor. Abi sebebi şu. İyi sebepten başlayayım ben. Bedrock'ta tek tuşla mod yükleyebiliyorsunuz. Veya herhangi bir Bedrock'ta dünya import etmek çok basit bir şey. Sadece internetten .mcworld adındaki bir dosya indiriyorsunuz. .mcworld uzantılı bir dosya indiriyorsunuz ve voila. Bitti. Dosyayı çalıştırıyorsunuz. Arkada Minecraft açılıyor ve sizin için o dünyayı yüklüyor. Bu kadar. Java'da bu nasıl? Gidiyorsun Windows R, AppData, Saves klasörüne gir, zip'i oraya at, ölme eşeğim ölme. Bir ton şey. Bedrock bu yönden çoğu şeyi de kolaylaştırdı. Texture pack indirmek mesela. Mesela siz Options'tan Resource Pack'leri böyle yapıyorsunuz ya. Buraya girip indiriyorsunuz. Bedrock'ta öyle değil. Herhangi bir klasör açmanıza gerek yok. Bedrock'ta direkt <laughs> uzantı yani Texture Pack dosyasına, Resource Pack dosyasına çift tıklıyorsunuz. Minecraft açılıyor ve kendisi otomatik olarak bunu yüklüyor zaten. Ki boyutlar da neredeyse yarı yarıya. Yani mesela şöyle göstereyim. Benim şu anda kullandığım First Sky Reborn bir de 1.14 Packport nereden baksan 130 MB yer kaplıyor.
Ama Bedrock'ta mesela siz Bedrock'ta bu paketi indirmeye başladınız. İndirme dosyası, yani Resource Pack'e çift tıkladığınız dosya maksimum 1, maksimum 5 MB olabilir. Yani çok küçük dosya boyutlarından bahsediyoruz. Bu da yavaş bağlantılar için indirme hızı anlamına geliyor. Tamam, Resource Pack desteğini anlattık. Sırada mod desteğinde. Modları istediğiniz gibi indirebiliyorsunuz. Tek tıkla yine. Tek tıkla mod indirerek bunları kullanabiliyorsunuz. Ama bunun bir güzel yanı daha var. Kötü yanlarının yanında Marketplace. Bedrock içinde bildiğiniz gibi Microsoft Minecoin'ler satıyor. Bu Minecoin'lerle Marketplace'ten kendinize skinler, aksesuarlar, şapkalar, pelerinler, dünyalar, modlar, hatta hikayeli map'ler bile satın alabiliyorsunuz. Önceden aldığınız One Block Skyblock örneğin Marketplace'te satılan bir harita. Tamam, şimdi kendime yeniden tekrarlayacağım. Sassan bunları anlatıyorsun amına koyayım. <laughs> Madem bu kadar iyi bir versiyon, siktir git oyna şunu diyorsunuz. Yo. Hemen kötü yanlara geçiyoruz. Cross platform desteği. Cross platformu sen güzel yapıyorsun da anti cheat yapamazsın buna. Mesela örneğin neden Call of Duty Warzone 2.0 sadece Windows'ta var? Çünkü hem Mac hem Linux hem de Windows için 3 farklı API kullanamazlar. 3 farklı şekilde codebase maintain edemezler. Maksimum bir tane yapabilirler. Ricochet mesela sadece Windows üzerinde var. Bu birinci sorun. Plugin support'u. Yani Bedrock'ta pluginler yok. Bedrock pluginleri her yerle uyumlu çalışmaları için maalesef ki kısıtlanıyor bir tık. Yani örneğin sen şunu yapabilirsin ama bunlara manipüle edemezsin. Oysa Java'da öyle mi? Java'da her siki yapabilirsin. <laughs> Neyse abi, bir de başka bir sıkıntı Marketplace olayı. Abi Marketplace teoride güzel fikir. Bedrock'taki uygulanışına bakıyorsunuz. Bizim ekonomimiz daha iyi. <laughs> Ekonomi planlamamız daha iyi bundan. Neyse abi. Bedrock'taki Marketplace olayı şöyle. Siz mod yapımcısı olarak veya harita tasarımcısı olarak haritalarınızı, modlarınızı tasarlarsınız. Bunları Microsoft'a verirsiniz. Onlar da Marketplace'e ekler. Onlar %30'luk bir kar alır oradan. %30'unu alır gelen ücretin. Siz geri kalan %70'iyle gayet güzel bir şekilde takılırsınız. Hatta bir yerde gördüğüm bir habere göre Marketplace sadece bir yılda 350 milyon dolar kazandırıyor mod yapımcılarına. Ki neredeyse bununla bütün hayatını bile geçirebilirsin. Türkiye'den bahsetmiyorum. Gerçi Türkiye'de de geçirebilirsin. Yurt dışında bir daha hiç çalışmana gerek kalmayacağını düşün. Enflasyon falan o kadar yüksek olmadığını düşünürsen. Ama burada bir sıkıntı başlıyor. Marketplace'e herkes İçerik yükleyemez. Herkese açık bir platform değil. Oraya içerik yükleyebilmek için gerçekten uzun bir mülakat sürecine, uzun bir alım sürecine, gerçekten bir geliştirici ekibe, bir tasarımcıya, bir görsel designer'a ihtiyacınız var. Mesela bunların olmadığını, Mehmet diye bir kişi olsun. Çok güzel tek başına işler yapıyor ama marketplace'e koyamaz bunları. Bir ekibi yok veya herhangi bir şirket altında değil. Tamam, Marketplace bu kadar kötü ama çok güzel şeyler yapanlar da var. Mesela Nox Crew, MCC'nin yapımcıları. Ama geri kalan da kaliteli modlar dışında çok kötü şeyler kalıyor harbiden. Mesela örneğin benim gördüğüm bir armor modu. YouTube'da da bunun incelemesi vardı. Merak ettim, baktım. Bedrock'a böyle şeyler mi var lan dedim. Siktir. Dedim, baktım bir. Abi baktım, şöyle bir mantık var. Bir ton armor ekliyor. Hatta Armor Expansion 2 idi ya da Power Armor Expansion 2 idi. Adını hatırlamıyorum tam. Neyse abi, bu modu alıyorsunuz Marketplace'ten Minecoin'lerle, yine bildiğiniz terane. Ama modu indirdiniz. Bu modu size vermiyor. Size sadece o modla birlikte bir dünya açma olasılığı veriyor. Olasılık dedim bu arada, yani kesinlikle modu veriyor. Olasılık falan, %30 şanslı modu olabilirsin, alamazsın falan yok. Yani siz sadece o modun olduğu bir dünyayı oluşturup geliştiricinin koyduğu bir dünyayı oynayabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ya modu versin geliştirici de. Olmuyor öyle. Burada geliştiricinin yapabileceği hiçbir şey yok. Geliştirici modunu o dünya için geliştirmiş. Orayı paylaşıyor. Orayı satıyor Marketplace'te. Ki burada yapılabilecek hiçbir şey yok. Bedrock'ın limitasyonları demiştim ya. Plugin desteğindeki limitasyonlar. Burada devam ediyor işte. Mod desteğinde limitasyonlar çok var. Mesela örneğin atıyorum. Bu üstümdeki Rotten Armor'ı ben mod olarak yaptım. Siz böyle buradaki gibi direkt koyamazsınız. Öyle bir şey yok. Ne oluyor söyleyeyim mi? Benim izlediğim videoda en azından. Bu 4 tanesini crafting table'da birleştiriyor. Ayrı bir tane item elde ediyor. Ona sağ tıklayınca armor'u alıyorsun. Tamam, şimdi bunu armor'u giymekle ne farkı var diyebilirsiniz. Abi direkt armor örneği, şimdi ban yemek de istemiyorum. Anti-cheat'te onu düzelttiler mi bilmiyorum da. Mesela örneğin ben bunu 3. slota koydum ya, direkt bu ikisi arasında geçiş yapmak daha güzel bir hissiyat. Bir şey yaptığını biliyorsun en azından. Ben yaptım bunu. Ama Bedrock'ta olmuyor bu. Dediğim modda en azından. Çünkü ben para veremem bu modlara. Zaten o kadar param olduğu da söylenemez. Neyse abi tamam. Marketplace fiyaskosunu anlattık. Mod desteğini anlattık ki boktan, çok boktan. Java ile Minecraft, Java ile Bedrock serverları aynı anda olamaz abi. Yapamazsınız siz.
Şöyle diyelim bakın. MCC yani Minecraft Championship. Neden sadece 1.19, 1.18 desteği var? Çünkü Bedrock'a en yakın Noxcrew'in yapabildiği bu. Siz normal Java'da bunları yapamazsınız. Normal Java'da yaptığınız diyelim. Bunları Bedrock'la beraber yürütemezsiniz. Bedrock'la Java sunucuları ayrıdır. Biri birine giremez, diğeri diğerine giremez. Ki burada şöyle bir şey de başlıyor. Biz niye HiveMC, Mineplex neden Bedrock'ı geçti? Mineplex hala Java sunucusunu kapatmamasına rağmen Hive direkt kapattı. HiveMC Minecraft sunucusunu Java'da kapattı ve full'den Bedrock'ı geçti. Bunun birkaç şeyi var. Onlara iyi, güzel, daha rahat bir geliştirici, developer environment falan filan. Bunları siktir ediyoruz. Bugün son kullanıcı gözünden bakıyoruz. Geliştirici gözünden bakarsan Bedrock tabii ki daha iyi. Ama son kullanıcı gözünden bakarsan Bedrock çok kötü. Ve Java'nın çok gerisinde kalan bir versiyon. Örneğin şöyle diyelim. Hive kapattı. Ama maalesef elimde bir sunucum var. Hadi bunu ben neyle? Bedrock'la beraber kullanayım. Bedrock'ta da bunu yürüteyim. Hiçbir şey değiştirmiyor. Yok. Olmuyor öyle. Mineplex bile, koskoca Mineplex 8 yıllık Minecraft partneri sunucu Bedrock için kendi sunucusunu sıfırdan inşa etti. Ama şöyle de bir şey var. Bedrock sunucuları sizce de Java sunucularına göre daha profesyonel, daha güzel durmuyor mu? Bu Bedrock'ın işte potansiyelinden bir şey. Bedrock potansiyelini kullanamayan bir versiyon. Eğer potansiyelini tam anlamında kullanabilseydi, mesela mod desteğinde daha mantıklı bir şeyler yapsaydı, Marketplace'te direkt içerikle bir dünya oluşturmaktansa direkt içeriği indirmemize izin verseydi veya geliştiricilere eski pluginlere legacy support verseydi. Mesela bazı Xbox One versiyonlarında Xbox 360 için legacy support var. Mesela böyle bir şey verseydi geliştiricilere ya da saydığım 10'a yakın platform gibi Java'ya da bir crossplay gelse. Mesela resource pack'ler indiriyor. Resource pack indirebiliyorsun 1.20'de ya da 1.19'da. Resource pack'lerle beraber bunları birleştirebilirdin. Ama Microsoft bunu yapmadı ve kendi bildiğini okudu. Bedrock daha popüler olsa da, daha çok oynayan olsa da maalesef ki Java'nın yakınından bile geçemeyecek. Ki Java'nın birkaç güzel yanı da var. Mesela dediğim gibi zaten Java kendini biliyor. Klasik nostalji fetişi de yapabilirsiniz burada. Bedrock'ın o direkt arayüzleri yerine ben chest gibi açılan arayüzleri daha çok seviyorum. Bunlar daha hoşuma giden şeyler.
Onun dışında başka ne anlatabilirim size? Bedrock'ta gördüğüm benim ekran kartımda, yani benim bilgisayarımda yaşadığım bir sıkıntı da input lag. Abi çok fazla input lag var bu oyunda. Bedrock'ta yemin ediyorum envanteri açmaya bastığımda ben 3 saniye bekliyorum. Ya da bir şeye vurduğumda 3 saniye bekliyorum o tepkiyi versin diye. Ki bunu şey diyebilirsiniz işte, sen optimize ayarlar kullanmıyorsun, yok VSync açık değil abi. Bunu ben bilmem. Ben Bedrock ayarlarını yapmayı şey yapmıyorum. Yapmayı sevmiyorum. Mesela siz Minecraft'ı sadece lan Minecraft'ı direkt yüklediğiniz gibi açsanız hiç full screen falan da yapmadan, hiçbir şekilde one config'dir, odur budur, Sky Client'tir hiçbir şey indirmeden yine oynayabilirsiniz vanilla şekilde ama Bedrock olmuyor. Bedrock'ta en az sağlam bir yarım saatinizi ayar yapmakla geçireceksiniz ki düzgün bir şekilde bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani burada diyeceğim şey ne? Siktirin gidin Java oynayın. <laughs>